Bir şarkıyla mı? Yoksa bir hikayeyle mi?
<laughs> Vallahi ablacığım, giden gider, gitmişse geri döner. Eğer geri dönmezse hiç bizim olmamıştır.
<laughs> Hiçbir şey anlamadım ben.
<laughs>
<laughs>
Daha bitirmedim. <laughs>
Gitmişse geri döner.
Ay.
Bugün çok yoruldu. Ondan şu an.
Ay daha bitirmeden beni yaktın abla ya.
<laughs> Ben seni anladım dostum.
Cümlemizi bitirmedik.
Gidene elveda. Neydi ya? <laughs>
Aa, abla yaktın ortalığı.
Bugün çıkamıyoruz. Çıkamayan adam. Bugün çıkamıyoruz.
Gene elveda, seninki benden kara. Değil mi? Öyleydi. Damlaya damlaya göl olur.
Ayağını yorganına göre uzat.
Uzat.
<laughs>
Çarşamba çarşafa dolanır. Perşembe perişanlık. Pazar tatil.
Geçmemeni geçerim seni. <laughs>
Kabakat. Ne? Benim dayım böyle yapardı ya hep. <laughs> Vallahi dayım hep böyle yapardı ya.
Çiçek Abbas'ın şeyleri gibi.
Hindistan cevizini bugün de fazla kaçırdık galiba.
Kabakat.
<laughs> Şu an kafa.
Değil mi? Evet. Kafa yok fazlası.